Allah'ım Allah'ım. Abime kız bakmak için dolaştığım şu yolları toplasam Çin Seddi'ne üç kez gitmiş gibi oldu.
Şşt, aman hadi söylenmedi, yürü. Kızı kaçırmayalım.
Aa, kızı daha görmedik bile, belki beğenmeyeceğiz.
Beğeniriz, beğeniriz. İçimden bir ses bu kızın gelinim olacağını söylüyor. Hatta söylemiyor, haykırıyor, böyle bağırıyor, çağırıyor.
İçindeki ses de azıttı desene.
Aa, Menkıbe teyze! Aa, Firdevs! Ben Reyhan! Durun bekleyin, ben de geliyorum. Aa, bu ne büyük tesadüf böyle. Aa, nasılsınız Menkıbe Hanım teyze? Aa, nasılsın Firdevs?
Allah'tan iki kişiyiz. Kalabalık olsak bu ne zinziniz faslı sabahlara kadar sürecekti.
İyiyiz kızım, sağ ol.
Hayırdır? Nereye böyle ana kız?
Abim için kızı.
Ee, Mazhar için bir şeyler alacaktık da alışverişe çıktık.
Evet.
Aa, ne kadar güzel. Ben de tam alışverişe çıkmıştım. Beraber alış, beraber veriş yapalım mı Menkıbe Hanım teyze?
Bak aslında biz sana engel olmayalım Reyhancığım.
Ay olur mu? Rica ederim. <laughs> Ne olur birlikte gidelim. Hem, hem baksanıza birlikte alışveriş yapalım diye kader yollarımızı birleştirdi. <laughs>
Evet, işte yakayı ele verdin sonunda.
Ay, ay bırakın beni. Ay ne oluyor canım, imdat! Polis yok mu?
Olmaz olur mu canım? Hem de çok yakınında var.
Aa, memur bey söyler misiniz ne oluyor?
Şuna bak, bir de utanmadan ne olduğunu soruyor.
Bunlar hep böyle oluyorlar zaten. Yürü karakola.
A ama Bakın durun, yani bu işte bir yanlışlık var.
Sana orada ayrıntılı bilgiyi veririz.
Evet, hatta üç kişi olduğumuza göre üç yanlışlık var. Üç yanlış bir doğruyu götürür. <laughs>
Kesin sesinizi de yürüyün.
Ama bir dakika
Hem boşuna da espri yapmaya çalışmayın. Çünkü biz görev başında gülmeyiz.
Bak Mazhar evladım, bu parayı senden borç olarak istiyorum. İnan ki bir dahaki hasat zamanı borcumu ödeyeceğim.
Baba asıl sen bana inan yok. Vallahi altı milyarım olsa yeter ki git de işin görülsün diye verirdim ama yok.
E peki beş milyarında mı yok? Bak senin hatırın için en son dört buçuk milyona razıyım.
Ben bir milyara bile razıyım. Keşke olsa.
Bak evladım, aramızda kalsın, bu sefer tarlaya ananas ekeceğim. Ananas işinde avokadodan daha çok para var.
Ay, iyi de bende yok.
Yahu ben de kim bu dilenci diyordum. Ee, senden başka kim olabilir be adam?
Bana bak, bu damadım da benim aramdaki bir mesele. Sen kendi anarşik işlerine bak.
Ya zaten canımız burnumuzda, bir de seninle uğraşmayalım be adam. Git Allah versin.
Asıl sana Allah versin. Benim sadece paraya ihtiyacım var. Ama senin hem paraya, hem terbiyeye, hem görgüye, hem akla, hem fikre daha bir sürü şeye ihtiyacın var.
Baba lütfen, burası benim iş yerim. O kavga ettiğin adam da benim patronum ya.
Ya anlaşıldı mı?
Hanımefendi, çantanızı çalan kadın bu muydu?
Evet, buydu.
Ay, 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 üstüme iyilik sağlık. Hanım hanım, bizim soyumuz ta saraya dayanıyor. Senin çantana mı kaldı? Yani sen iftira atmaya utanmıyor musun? Bu iftiracı kadından davacıyım komiser bey.
Oh, hem suçlu hem de Conan gibi güçlü. Davacıymış bile.
Ay, Resmen iftiraya kurban gidiyoruz.
Şunlara bak ya. Şunlara bak. Hiç çanta kapkaççısı gibiler mi? Bayağı normal insan gibiler.
Ee, komiser bey bakın büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Annem suçsuzdur.
Ay ne heyecan. <laughs> Acaba Menkıbe Hanım teyzenin suçsuzluğu anlaşılacak mı?
Mahinur Hanım, çantanızı çalarken teşhis ettiğiniz kadın yalnız mıydı? Yoksa yanında bunlar da var mıydı?
E, şey... Pek emin değilim.
Bunlar genelinde kalabalık dolaşırlar. Eminim oradadırlar. Necmi, bunların üçünü de nezarete at.
Emredersiniz komiserim.
Bakın yanlışlık yapıyorsunuz komiserim. Biz kızım Firdevs'le birlikte oğlum Mazhar'a kız bakmaya gidiyorduk.
Aşk olsun Menkıbe Hanım teyze. Hani alışverişe gidiyordunuz?
Ay sus bir dakika be kızım. İşte komiser bey, sonra da bu salak görünümlü Reyhan'a rastladık.
Teessüf ederim Menkıbe Hanım teyze.
İlginç hikaye. Ama hikaye dinleyecek yaşı çoktan geçtim. Necmi götür bunları.
Baş üstüne komiserim.
Ay bir dakika, ay, ay, bir dakika. Madem çantayı biz çaldık, e nerede peki?
Evet, şu anda bilmiyoruz ama biraz sonra söyletmesini biliriz biz size.
Evet, evet. Komiserim söyletmesini bilir bize.
Necmi, bunları nezarete at.
Emredersiniz ama tek başıma beceremiyorum komiserim. Destek kuvvetlerden birkaç kişiyi çağırsak mı?
Hadi canım, hadi yürüyün bakayım nezarete.
Ay, ay.
Bakın, nezarete girince orayı çok seveceksiniz. Orası hakkında düşündükleriniz tamamıyla değişecek.
Evet, komiserim doğru söylüyor. Bizim nezarette kalmak için ta Hakkari'den buraya gelip burada suç işleyenler bile var.
Ama bakın büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Yürü! Yürü!
Bakın inanın ki ben, komiserim yanlışlık oluyor.
Allah'ım inanamıyorum. Üç sihircik. Üç sihirim kaldı ha.
E yine buna da şükret Ruhsar'cığım. Ya hiç sihirin kalmasaydı? Üç sihir üç sihirdir. Yine de şükret.
Peki ben şimdi ne yapacağım?
Ay canım dedim ya, bu kalan üç sihirini kullanacaksın. Ondan sonra jübileni yapıp sihir dünyasına elveda diyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El